Bir süredir taksi sayıları üzerinden, taksi sorunu üzerinden UKOME konusu geçiyor. Peki bu UKOME nedir? UKOME, U ulaştırma, Ko koordinasyon, M merkezi. UKOME Ulaştırma Koordinasyon Merkezi. Bu ne iş yapar? Bir nevi büyükşehir belediyelerinin ulaştırma ile ilgili bir komisyonu şeklinde düşünebiliriz e, UKOME'yi. UKOME, büyükşehir belediyelerinin yetki alanlarında her türlü karayolu, deniz yolu, hatta göller varsa, göl üzerinde de bir toplu taşımacılık varsa oralarda güzergahları belirliyor. İşte yeni hatları belirliyor, sinyalizasyonu belirliyor. Ee, bu tip konularda işte tarifelendirme konusunda, ücretler konusunda kararlar alıyor. Ee, bu konularda bir e, işlevi var UKOME'nin. UKOME on bir Büyükşehir Belediyesi üyesi, Şubat iki bin yirmiden önce dokuzda kamu üyesi ile oluşuyor. Kurul kuruluyordu. Ee, herhangi bir ilçede bir karar alınacaksa o ilçenin belediye başkanı da toplantılara katılıyordu. Ee, bunun dışında on bire dokuzluk bir sistem e, büyükşehir lehineydi. Tabii bu mantıklı bir şey. Neden? Çünkü Büyükşehir Belediyesi'nin seçilmiş bir yöneteni var. Bu yöneten kişi, belediye başkanı, bir karar alacak. Doğru ya da yanlış. Bu kararı uygulamak istiyor. Ve bunun bedelini de bir sonraki seçimlerde ödeyecek zaten. Onun hesabını halka verecek. E, denetim güzel bir şey ama e, tabii denetimle e, engel olmak arasında da bir ince bir çizgi var. Şubat iki bin yirmiden sonra e, ki seçimler otuz bir Mart iki bin on dokuzda yapılmıştı. Şubat iki bin yirmiden sonra UKOME'nin yapısı değiştiriliyor. Hani nasıl değiştiriliyor? on bir Büyükşehir Belediye üyesi aynen duruyor. dokuz kamu üyesine beş kamu üyesi daha atanıyor. Bu nasıl oluyor? Hangi kanun ya da kararla? Bir yönetmelikle oluyor. Bu yönetmelik Büyükşehir Belediyeleri Koordinasyon Merkezleri Yönetmeliği. Burada değişiklik yapılarak dokuz kamu üyesi on dörde çıkarılıyor. beş tanesi Milli Eğitim Bakanlığı temsilcisi geliyor. İşte Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı temsilcisi geliyor. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı temsilcisi geliyor. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları temsilcisi geliyor. Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı temsilcisi geliyor. beş üye daha geliyor. Kamu on dörde çıkıyor. Ve oylama yapıldığı zaman Büyükşehir Belediyesi kendi Büyükşehir Belediyesi sınırlarındaki toplu ulaşımla ilgili karar alırken azınlığa düşüyor. Ve e, Bir nevi hizmetinde eli kolu bağlanmış oluyor. Bu şimdi işin bir boyutu. Bir de bir diğer boyutu. Mesela en son İstanbul'da taksi sayısı bin dokuz yüz doksan bir yılında arttırılmış. O da şöyle, beş yüz tane iptal edilen taksinin yerine bin dokuz yüz doksan birde beş yüz tane tekrar aynı sayıda yeni ruhsat verilmiş. Ve o günden bugüne de hiçbir şekilde bir taksi dahi e, ruhsat alıp da ek olarak sayıya ilave edilmemiş. bin dokuz yüz doksan birden iki bin yirmi bire otuz senedir bu kentin nüfusu katlanarak artıyor. Ama taksi sayısı aynı. Ve bugün insanlar sokakta taksi bulamamaktan şikayetçi. E, taksi sayısını artıralım diyor İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Bin tane daha koyalım diyor. Hayır deniyor. Peki neden? Neden? Bir mantıkta şöyle, işin bir başka boyutu. Şimdi mesela düşünün, taksi ruhsatı plakayla veriliyor. Ve mesela o plaka, atıyorum bir kişi bin dokuz yüz altmış altıda almış. O plaka onda duruyor. Evladiyelik. Adam ölüyor, oğluna kalıyor. Oğlu ölüyor, toruna geçiyor falan. Yani mirasa gidiyor ve e, o plaka rant sağlıyor. Hani üç kuruş alınan beş kuruş oluyor. beş kuruşluk on kuruş oluyor. Halbuki sistemde taksi işini yapacak kişilere belli sürelerle tahsis edilmesi daha mantıklı. Böylece o kişi, o işi yapacak kişi o tahsisi alıp o işi kendi yapıp dolayısıyla her türlü özveriyle dürüst bir şekilde işini yerine getirmek zorunda olmalı. Yani onun da kuralları olmalı. İşte şu koşullarda eğer bunları bunları ihlal edersen o zaman sana verilen bu tahsis e, süresinden önce iptal edilebilir denilerek bir otokontrol mekanizması da kurulmasına katkı sağlayacaktır. Ama e, hadi biz taksilerin e, daha güvenilir, daha düzgün, düzenli, işlevsel olmasının ötesinde yetersiz olan bir taksi sayısını bile artıramıyoruz. Neden? Günün sonunda İstanbul'da bir e, insanların sıkıntısı var. İşte bunun sorumlusu da Ekrem İmamoğlu diyebilmek için mi? Ne kadar ayıp eğer böyle bir durum varsa. E, aksi bir durum varsa o zaman neden insanlara en son bin dokuz yüz doksan birde verilmiş taksi e, ruhsatı neden iki bin yirmi bire kadar verilmiyor? Bugün yetersiz olduğu halde, insanlar sokakta taksi bulamadığı halde neden taksi sayısını arttıramıyoruz? E, neden bu on dört kamu görevlisi el kaldırıp hayır istemezük diyor? Bunun açıklamasını kimseye değil, İstanbul halkına yapmak zorundadır bu hayır diyen e, üyeler.